<laughs> Camını kapat. Çekiyor mu? Çekiyor mu abi. Abi buradan. Okay. İzmirik, Bismillahirrahmanirrahim. Neredesiniz şu anda? Tam olarak neredesiniz? Bir yeni konumuzu ulaşa bir atar mısınız? WhatsApp'tan bir konum atar mısınız? Bismillah. Hemen bir atarmanız lazım. Bismillah. Bir dakika şimdi bir şey 10 dakika içinde yoksa böyle zamanlar da. Camını kapat. Çekiyor mu? Çekiyor mu abi? O Abi buradan. O yemeği. Bir dakika şimdi İsmail'i takacağız. Bir dakika. Kolmayın, kolmayın, kolmayın. Kıbrıda yanının içinden. Ortaya, ortaya, ortaya. Ortaya gireceğim. Camını kapat. <laughs> Cam kapat, kapat. <laughs> Bak, kapat, kapat. Kapat, Kapat, kapat. Diğerleri için de bir yüz Ben sandayım, ölürsek tabii haber olacağız. Şey. Aynen öyle. Bir dakika monitor. Araç sorun ama. Hadi sağ olun. Hakkınızı helal edin abi. Siz de o iki kişi bir güzeldi.